Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün gene Serra ile beraber uzun zamandır ürün incelemesi çekmiyorduk biliyorsunuz. Bu birkaç haftanın üst üste aldığımız, elimizde kalan ürünleri hep birlikte inceleyeceğiz. Evet, şimdi onları koy oraya Serra. Arkadaşlar, Polipet'in, bunu Serra'ya aldım. Serra İngilizce öğreniyor.
Ne?
Polipet'in İngilizce sözlüğü şöyle açılıyor.
Yansıyor, biraz yaklaştır. Heh.
Heh, şuradan bir şeyler yapılıyor işte, ayarlar, resim falan hepsi var. Şöyle görüyorsunuz, göstereyim. Buradan okeyle hepsini sözlüğü var. İşte İngilizce bilmem falan, Fransızca. Bunu hızlı geçeceğim. Yani çok da ağım şahım bir şey değil ama bunu ucuz aldım ya, 10 liraya aldım.
Evinizde bulunsun.
Evet. Şunu da hemen gösterip geçeyim arkadaşlar. Önemliler arkada. İnanın bomba şeyler aldık. Bu da normal 18650 pillerin şarjı. Bunu da 10 liraya aldım arkadaşlar.
Bombayı aldım ama patlamasın.
Evet. Paşa, Paşa gene başladı. Arkadaşlar bunu aldım.
Videoya beni de alıyor.
Geçen hafta değil, hatta ondan önceki hafta. Telegram hesabımızda olan arkadaşlar bilir, atmıştım. Çalışmıyordu tabi. Bunları ben tamir ettim. Şu an deneme aşamasındayım tabi bunu. Bunu da 40 liraya aldım arkadaşlar. QCY'nin
Kulağı kavramlayan kulaklık.
kulağı kavramlayan.
Kavramlayan.
Evet. Kulağı kavramlayan kulaklıkmış arkadaşlar. QCY'nin. Bunu da 40 liraya aldım. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi hızlı bir şekilde bunları da göstereyim. Asıl bombalara birazdan geliyorum. 1, 2, 3, 4 bu şarj aletlerinin hepsi orijinal arkadaşlar.
Pazarda olmazsa olmaz.
Bunları da 10 liradan 15 liradan aldım. Alkol metre arkadaşlar. Alko Bosch diye bir markanın şu önündeki jelatini duruyor. Daha sökülmemiş. Paşa sus oğlum. Gene kameralara oynuyor paşa. Arkadaşlar bu da çalışıyor. Bunu da 30 liraya aldım. Ama çok da pahalı bir şey mi bilmiyorum. Daha bakmadım buna. Böyle. Alko Bosch. Bu da böyle bir alkol metre.
Evet, Samsung şarj aleti kablosuz arkadaşlar. Bunu da bir tane saatle beraber ikisini 60 liraya aldım. Saat şu an elimde yok. Bu da gayet güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Birkaç tane gördüm bundan bit pazarında. 120-130 lira falan fiyat istediler. Daha o düzenli tezgahlar var ya bit pazarlarında. Ondan. Geçen hafta aldığım saat vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ferrucci Smart diye bir saat. Şu şekilde. Dokunmatiği harika arkadaşlar. Mükemmel bir dokunmatiği var. Şöyle de göstereyim. Vücut sıcaklığı, aktivite, spor, nabız falan, uyku düzeni, zaman ölçer, mesajlar, telefon, WhatsApp, bildirimler hepsi var. Buradan da bastığınızda şöyle saat modelleri var. Ayrıca bunu telefona indirdim. Telefondan da bir sürü saat arayüzü var arkadaşlar. Elimde de önceden aldığım böyle bir şarj aleti vardı. Buraya böyle yapışıyor ve şarj ediyor. Şarjı ters arkadaşlar. Böyle yapıştığı zaman şarj etmiyordu. Böyle ediyordu bu yapışmadığı zaman. Onu da buraya söküp artı eksi kutuplarını değiştirdim. Şu an mükemmel bir derecede, bir şekilde daha doğrusu şarjını da yapıyor. Bunun da sıfır fiyatı 1300 liraymış arkadaşlar. Atacağım bunları fiyatlarını. Bir de dün ne aldım? Dün bu saatten aldım. Bu da herhalde elektrikli. Buna da bir şarj aleti uyduracağım. Şuradan şarjları var. Ama şarj için mi bilmiyorum arkadaşlar. Bunu biraz inceleyeceğim. Bunu da bir takipçimizden, orada tezgah açıyormuş. Güzel bir kardeşim, genç de. Bunu da 15 liraya aldım. Uygun verdi zaten kendisi bana. Evet. Bunu sonra göstereceğim. Arkadaşlar akıllı kitap şöyle açıldı. Wi-Fi'si var. Aynı tablet gibi. Şöyle Amazon'un Kindle diye bir akıllı kitabı. Şarjlı, wireless'lı, İngilizce sürümü ama bunun Türkçe sürümleri varmış. Onu da yapacağız. Bunu da bir arkadaştan aldım sağ olsun. Bunu da 10 liraya verdi. Gayet güzel. Bunun da fiyatını bilen arkadaşlar vardır. Bayağı pahalı bu saat kitaplar. Buradan da kapanıyor.
Evet. Bu şekilde de kapanıyor arkadaşlar. Bayağı ince, tertemiz bir malzeme. Aynı zamanda dokunmatik de. Evet, şimdi çok güzel bir drone'umuz var arkadaşlar. Bu drone'u 10 liraya almıştım yanılmıyorsam. Bir dahaki haftada 20 liraya aynı tezgahtan kumandasını aldım. Şarj aletini şuradan şarj oluyor. Şarj aleti de yoktu. Şarj aletinde Nokia, eski Nokia telefonların şarj aletini uydurdum ve gayet güzel, canavar gibi oluyor. Evet. Uçurabilirsem uçuracağım.
Birden kamera uçuyor.
Ya bunun nasıl? Evet.
Baba baba.
Aşağı düştü Serra, ver onu. Drone'umuz da bu arkadaşlar.
O benim babam değil.
Şimdi işin bombasına geliyorum. İşin bombasına geliyorum. Evet. Dur kızım. Arkadaşlar, bomba burada. B.O. Bank Olufsen diye bir kulaklık arkadaşlar. Bang Olufsen. Değişik bir kulaklık. Markayı ilk defa duydum. Bunu aldım. Hatta şarj aletiyle beraber aldım. Şöyle de şarj aleti var. Bu şekilde. Bluetooth'lu kulaklık. Bununla bu ikisini, şu ikisini 30 liraya aldım. Sonra kulaklığı araştırdığım zaman kulaklık 16 milyon Vietnam doları mı? Öyle bir şey. Türkiye'de karşılığı 6500 lira arkadaşlar. AliExpress'te de 255 euro. Onun da karşılığı yaklaşık 4700 liralık bir kulaklık bulduk. İşin bombası da buydu. Güzel alışveriş yaptık. Yaklaşık 200-250 lira harcadık. 8-10 bin liralık bir malzeme aldık. Serracığım, radyoyu da getirir misin? Bu geçen hafta aldığımız bir de bu böyle bir radyo var arkadaşlar. Bu radyoyu da aldık. Evde kullanıyoruz. Gayet güzel. Şöyle. Tertemiz. Fişi mişi hepsi üstünde. Homatek'in bir radyosu. Bunu da 100 dedi, 70 liraya aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. O da mükemmel bir şey. Sen bir gri de ver. Hemen geliyor.
Bunu bu hafta aldım. İçinde sallanan bir şeyler vardı. Söktüm, tamir ettim.
The Bluetooth.
Bunu Gürbüz abiden aldım. Gürbüz babadan. Sağ olsun. 10 liraya.
Ne?
Hatta para da almıyordu sağ olsun. 10 liraya aldım. Söktüm, tamir ettim. Arkadaşlar bunu da geçen 40 liraya almıştık. 40 liraya almıştık. Telefon çaldı. Bunu da geçen 40 liraya almıştım. Tertemiz ve mükemmel bir şey bu da. Şarjı bitik. Az önce dinliyorduk.
Play by USB drive.
Şöyle. Burada şeyler var arkadaşlar. Müzik sesleri, demolar, gök gürültüsü, su sesi, yağmur sesi, gece sesi. Ayrıca şuradan da bunlar değişiyor ama bunların ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Çözemedim.
FM mode.
Radyosu var.
Bluetooth mode.
Bluetooth'u var.
Play by USB drive.
USB'si var. Gayet güzel bir müzik sistemi bu da. Bunu da 40 liraya aldım arkadaşlar. Paşa sesi duydukça çıldırdı, kuş seslerini. Arkadaşlar aldığım ürünlerin hepsi bu kadar. Daha doğrusu elimde kalanlar bu kadar. En değerlileri de elimde kaldı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni haftada daha güzel şeyler alacağız. Değil mi Serra?
Yes.
Bu arada Serra'nın dişi kırıldı. Onu da çeksek mi? Serra'nın dişinin son halini. Ön dişleri kırıldı. <laughs> Evet, herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Abone olun.
Evet, bir de abone olursanız seviniriz arkadaşlar.
Like da atın, yorum da.
Evet.